Hadi başla.
Aa!
Nasıl voleybol oynanır?
Hadi lan.
Yavaş oynayın da bari fotoğrafta güzel çıksın.
Hadi ya yürü. Başlıyor. Hadi.
Gel gel. Bu bizim filmimiz.
Hadi. Hadi başla.
Hadi.
Hadi baba.
Sakin olun. Emrah dur be.
Emrah kameraya çekildiğini duyunca aşırı konsantrasyon.
Çocuğa çarpacak o. Ben seni korurum.
Benim hep arkadan çıkıyorum.
Ay bana at. Bana
Güzel gol oldu be.
Gol. Ay her tarafım açıldı.
Kocaman adamlarız ya.
Emre ne yapıyorlar?
Kameraya çekiyorlar ya.
Al. Bak bak hiç korktuğum gibi yok. Korktuğum var mı? Top bildiğin top.
Ay. Emir üstüm açık hocam.
Kaç?
Hocam kameradayız.
Gol. Çocuk arkama git.
Emrah aşırı, aşırı konsantre oldu.
Çocuğu arkama aldım, tamam.
Çocuğu da çocuğu arkana aldın, hiçbir şey kurtaramazsın. Al.
Ya. Ya ben vuracağım ya, üstüm açılıyor.
Bir saniye, bir saniye.
Aşağıdan vurmayın, çocuğa gelecek.
Kolumdan gelecek. Bana da hadi kameraya vuracağım bana bak.
Çocuğa gelecek, alttan vurmayın. Alttan vurmayın, çocuğa gelecek.
Hadi ya, hadi ya, hop.
Şşş, oğlum kameranın şeyi bitiyor.
Sen nereden çıktın, sen çık.
Yukarı doğru diyeceğim.
Çocuk şuna bakayım zıplayacak.
Hadi at ya, at be.
E Daisy'nin topuyla oynuyorsunuz tabii. Ne yapsın hayvan?
Bir saniye, Daisy'den izin aldınız mı?
Sen niye gülüyorsun?
Suratıma geliyor. Aha.
Aha.
Yalnız hareket süperdi ya.
Çocuğu koruyorum ben.
Demir sen oradan...
Gel gel Demir Demir.
Oğlum çocuk orada çarpacak kafasına.
Yeter be. Ya bana da atın. Vuracağım lan o. Vuracağım lan anlayacağım. Falan.
Yok yok.
Çocuk, çocuk var. Çocukla oynamayın. Patlatırım topunuzu ha. Kesin. Alttan dur, üstten vur. Çocuğa gelecek.
Yalnız bak burada şöyle bir problem var.
Yalnız hocam da bunu YouTube'a koyacak. Lan senin yüzünden ben düşüyordum geri.
Bu
Evet.
Hadi hadi.
Bu
Ya.
Tamam.
top bir daha giderse ben almaya gitmem. Başkası gitsin.
Sanki koşuyorsun ha.
Emrah böyle bekliyor. Ya.
Vur. Vuracağım.
Ya verin şunu da al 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 al.
Vuracağım da sincap gibi ya. Ya Burcu abla ciddiye alıyor olayı.
Ama ama nasıl vurdu gördünüz değil mi? Esnek.
Kameraya çekildiğini bilip ona göre davranma duygusu.
Topu dövüyor lan bu.
Özellikle Burcu'yu çok sakin. Ben bak üç senedir bu oyunu oynuyorum. Asla ortadan geçmeyeceğim.
Başladı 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 geç geç geç.
Bahçede yani bahçe işte.
Geç başladı geç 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 geç. Heh. Geç geç geç.
Geçin, geçin lan.
Ne oluyor top nerede?
Bu oyun böyle oynanmaz.
Vur vur.
Burcu korkuyor.
Bir
Atıyorum. Hadi. Sakiniyet. Sessiz. Demir vur. Vur. Demir vur. Demir vur. Demir vur.
Demir var ya süper karizma yapıyor ya.
Neyse.
Süper karizma yapıyor. Ciddi söylüyorum.
Bana bana. Ya hep ben oraya atıyorum.
Çocuğa gelmesin, koruyun çocuğu. Çocuk, çocuk oynamak istiyor, oynatmıyor zaten.
Bence biz çocuktan korunalım. Bana da.
Ya benim hep...
Bir saniye, bir saniye. Bir şey yanlış anladınız siz.
Toptan çıktı mı oyun?
Hoppa. Gel.
Hoş geldin.
Geç şöyle.
Oyunun konsepti bu değil aslında. Burcu geç karşıya.
Ben şuraya geçmek istiyorum bu sefer.
Aynı şekil dönmüş. Ben nereye geçeyim?
Ben orada ben ya.
Tamam siz Ozan orada dur. Ozan orada dur. Geliyor.
Ya sakin ya. Sakin.
Dön.
Bir saniye sakatlanma var.
Hadi lan.
Sakatlanma var.
Sakatlanma var.
Neredeyse kafaya geliyordu. Alo.
Hadi.
Ozan benim ayağım. Devam devam abi.
Devam devam hadi.
Hadi devam.
Çabuk ol.
Vakit kalmadı vakit.
Bana da ciddiyet. Burcu abla ya yok.
Adam bütün oyunu yönetiyor buradan. Hadi.
Hadi devam.
Hadi hadi.
Oğlum oğlum aradan bir şey çıktı.
Arkadaşlar ya.
Ya, ya konuşma yapacak olan tutuyor şöyle duruyor ya.
Ya abi niye aşağı doğru vuruyorsunuz? Anlamıyorum.
Ya ben üstüne çok yukarıya vurun.
Bir dakika. Bir susun ya. Öyle. Öyle değil işte.
Alttan alttan.
Hoppa.
Bir saniye. Burcu ya biz ya Demir.
Ya ben hep size mi oluyor?
Alttan ulan.